Selam. Bugün size bel ağrılarının nasıl sınıflandırıldığını veya ne anlamamız gerektiğini anlatacağım. Bel ağrınız eğer lokal bir bölgedeyse, yani sadece bir bölgede noktasal bir ağrı varsa veya çok yoğun iğne batması tarzında veya çok yoğun tamamen bu noktada ağrım var diyorsanız bu parietal kaynaklı bel ağrısıdır diyoruz. Yani mekanik sebeplere bağlıdır. Bel fıtığı olabilir, düşmeye bağlı olabilir, oturup kalkma problemlerine bağlı olabilir. Dolayısıyla da noktasal ve sabit noktadaki ağrılar, lokal yoğun ağrılar parietal kaynaklıdır diyoruz biz. Peki yaygın ağrınız varsa, yani şurada bir ağrım var ama yani tam da tarif edemiyorum, nasıl olduğunu bilemiyorum, ben anlayamıyorum, tam olarak nerede olduğunu gösteremiyorum dediğiniz ağrılarınız varsa bu ağrılar visceral kaynaklıdır diyoruz. Yani iç organ problemlerinize bağlı ağrılardır. Yaygın ağrılar varsa mide, karaciğer, bağırsaklar, ince bağırsak, rahim veya diğer iç organlarınızı bir osteopata göstermenizi öneririm. Bunun sebebi iç organ problemleri oluyor genelde. Geçmiş olsun diliyorum.